Merhaba arkadaşlar. Yöntem ve teknikler dersimizde bir diğer derste devam ediyoruz. Geçen dersten belirtmiştik. Buluş yoluyla öğretim ve araştırma inceleme stratejisi ve diğer öğretim yöntemlerini anlatacağımızı belirtmiştik. Buluş yoluyla öğretim bir stratejidir. Sunuş yoluyla öğretim bir stratejidir. Araştırma inceleme yoluyla öğretim birer stratejidir demiştik. Şimdi arkadaşlar buluş yoluyla öğretim stratejisinden ilgili bir takım bilgiler verelim. Soruya yönelik olarak nasıl çıkması gerektiği ile ilgili K P S S sınav sorularında buluş yoluyla stratejiyi kesinlikle soru olarak görüyoruz. Çıkmış yine çıkabilecek soru özelliğini taşımaktadır diyoruz. Şimdi buluş yoluyla öğrenme kuramını geliştiren Bruner'de arkadaşlar öğrenmeyi bilişsel öğre, gelişime dayalı olarak açıklamaktadır. Şimdi Bruner'e göre çocuk kendi deneyimleri yoluyla yaparak, yaşayarak öğrenmesi gerekir. Şimdi bu nedenle öğrenme, öğretme süreci içerisinde öğrenci merkezli bir anlayışla yapılandırılması gereken bir durumdur diyoruz. Ki burada öğretmenin rolünde arkadaşlar öğrencinin bireysel gözlem ve deneyimleri öğrenmesi için uygun eğitim ortamını hazırlayarak rehber olma ilkesi vardır diyebiliriz. Şimdi Bruner'e göre buluş yoluyla öğrenmede kuramı dört öge üzerinde temellendirilebilir. Bunlar şöyle sıralanabilir. Şimdi öğrencilerin öğrenmeye hazır oluşlarını sağlayacak öğrenme yaşantılarının belirlenmesi gerekir. Öğretim içeriğinin yapılandırılması, öğrenme yaşantılarının sıralanması. Bunun yanında öğrenme sürecinde pekiştire, pekiş, pekiştirenlerin rolünün ve nasıl verileceğinin belirlenmesi bizim için arkadaşlar buluş yoluyla öğrenmede, öğrenme kuramında dört önemli ögedir diyebiliriz. Şimdi temellendirilen dört önemli öge. Buluş yoluyla öğrenme süreci içerisinde öğrenciler konunun temel yapısını, tüme varım önemli altını çizmemiz gerekir arkadaşlar. Yaklaşımıyla öğrenmeye çalışırlar ki bu yaklaşım uyarınca öğrenciler de arkadaşlar öğretilmek istenen kavramla ilgili bol miktarda örnek sunulur. Öğrenciler örneklerle benzerlik ve farklılıkları keşfeder. Kavramın genel yapısını öğrenmeye çalışmaktadırlar gibi durumlar söz konusudur. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar buluş yoluyla stratejide iki tür buluştan söz edilebilir. Bunlardan bir tanesi yapılandırılmamış buluş, bir tanesi de yapılandırılmış buluştur diyebiliriz. Şimdi yapılandırılmamış buluşta birey günlük yaşamında karşı karşıya olduğu bir soruna kendi kendine çözüm bulmasıdır diyebilirsiniz. Genel itibariyle yapılandırılmamış buluş e, okul sistemi içerisinde e, okul öncesi eğitimde kullanılabilen bir durumdur diyebiliriz. Yapılandırılmış buluş sisteminde arkadaşlar, yapılandırılmış buluş sisteminde ise e, senaryo durumu uyarlanmış ve bir dize e, hedefler oluşturmak için düzenli e, buluş e, durumudur diyebiliriz. Buluş yoluyla öğretimin aşamalarına bakacak olursanız burası önemlidir arkadaşlar. K P S S'de soru kalıplarından bir tanesi olabilir. Buluş yoluyla öğretimde arkadaşlar öğretmen içeriği öncelikle sunar. Öğrenci öğre, öğrenci örneği kendisi tanımlar. Öğretmen ek bir örnek sunar.
Öğrenci daha sonrasında örnekleri tanımlar ve önceki örneklerle ilişkilendirir. Öğretmen ek örnekler ve örnek olmayanları tekrar sunar. Öğrenci örnekleri karşılaştırır ve örnek olmayanları belirler. Öğrenci örnekleri ilişkilendirir ve yorumlar. Öğrenci tanımlara, ilke ve genellemelere en sonunda ulaşarak buluş yolu öğretimin aşamaları tamamlanmış olur. Şimdi burada arkadaşlar aşamaları çok iyi bilmek lazım. Bundan dolayı da arkadaşlar konuya hakim olmak adına önemlidir diyebiliriz. Buluş yoluyla öğretme stratejisinin bir takım özellikleri var. Şimdi bu özellikler soru olarak karşımıza çıkabilecek özellikler. Bu strateji öğrenci merkezli güdüleyici bir öğretme yaklaşımı. Hepimiz biliyoruz. Öğrenciler daha önceden araştırılmış bir gerçeği kendileri için tekrar araştırırlar. Önemlidir ve altı çizilmesi gereken durumlardan bir tanesidir. Öğretim öğrencilerin merakını uyandıracak bir problemle başlayabilmekte. Öğretmenin temel görevi öğrenciyi yönlendirmek, onların yeni deneyimler kazanmasına ve buluşu gerçekleştirmesine yardımcı olmaktadır diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buluş yoluyla öğrenme stratejisi içerisinde arkadaşlar öğretmen tarafından yapılacak ilk iş amacın belirtilmesidir. Şimdi bu da öğrencinin geçmiş bilgilerinde faydalanmasını sağlar. Öğrencinin zihinsel gelişim özelliklerine uygun örnek önceden belirlenir. Öğrenciye sunulacak sorular kolaydan zora doğru dizilmeli. Öğrenci kapasitesine göre sunulmalıdır. Bu motivasyon ve ilgiyi arttırır. Öğrenci sonuçta ulaştığında genelleme ve tamamlamalar kendi yapmalıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada üstün yönleri diye bakacak olursanız buluş stratejisinde içerik somut yaşantılar sayesinde öğrenci tarafından bizzat keşfedilebilmektedir. Bilgi üretme sürecine ilişkin aşamalar öğrenci tarafından bizzat uygulanır. Bu sayede öğrenci yaşam boyu öğrenme becerilerini kazanır. Öğrencilerin kendi kendilerini öğrenme sürecine yöneltmelerini sağlar. Öğretmenin her şeyi bilen, kontrol eden kişiden öğrenme sürecini arkadaşlar durumla birlikte rehber durumundaki öğretmenden bahsedebiliriz. En önemli avantaj öğrencinin merak güdüsünü uyandırması ve güdülenmişlik düzeyini yükseltmesi ki bireysel öğretim olanağı sağlayan bir durumdur diyebiliriz. Bunun yanında üstünlükleriyle birlikte sınırlılıkları da var mıdır? Tabii ki vardır. Bunlar sınırlılıklar dediğimizde arkadaşlar tüm öğrencilerde aynı anda keşif gerçekleşmeyebilir. Bu da zaman sorununu oluşturabilir. Öğrenciye yönelik örnekler uygun seçilemeyebilir. Öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyi yeterli olmadığından yeni bilginin oluşumunda sorunlar oluşabilir ki ön bilgi bu önemlidir hazır bulunuşlukta. Maliyet yüksekliği de burada bir sınırlık olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi buluş yoluyla öğretimde etkili kullanım ilkeleri diyebilirsiniz. Şimdi bu stratejileri daha etkili kullanabilmek için bir takım belli gereklilikler oluşabilir. Kazanılacak kazanımlar açıkça belirlenmeli. Yani kazanımları açıkça belirlerseniz daha kolay bir süreç yaşarsınız. Etkili bir kullanım olur. Çözüme ulaştıracak somut örnek durumlar ve örnek olmayan durumlar saptanmalı. Örnekler basitten karmaşığa doğru sıralansa daha iyi olabilecektir. Planlamayı yaparken zaman faktörü dikkate alınmalı ve bu yolla öğrenmenin gerçekleşebileceği konuları daha fazla zaman Bileceği de bilinir diyoruz. Şimdi arkadaşlar öğretmen hep rehberdir. Öğretmen konuya ilişkin olarak merak uyandıran insandır. Öğretmen öğrencilere problem durumunu vererek soru sorma ve deney yapmaları keşfetmelerini sağlayan insandır diyebiliyoruz. Şimdi problemi çözmek için zaman ve ipuçları vererek problemi kendisini çözmesini sağlayan insan da yine öğretmendir diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar öğretmen öğrencilere problem durumunu vererek öğrencilerin soru sormalarını, deney yapmalarını, keşfetmelerini sağlayan insandır diyebiliriz. Bu bakış açısıyla arkadaşlar buluş stratejisiyle ilgili olarak son ifadelerimizi kullanmış olduk. Bir sonraki bu durum arkadaşlar araştırma inceleme stratejisidir diyoruz. Araştırma inceleme stratejisi de bir stratejisi türüdür. Araştırma inceleme stratejisi de soru olarak karşımıza çıkabilecek özelliklerden bir tanesidir. Burada isim olarak hemen hatırlamanız gereken durum John Dewey'dir diyebilirsiniz. Bu stratejide izlenen yol, problem çözmede izlenen yolun aynısıdır diyebilirsiniz. Bu strateji itibariyle arkadaşlar öğrenme faaliyetlerinde öğrencinin etkinliklere dayalı konularda problemin çözümü için uygulanan bir nevi problem çözme yaklaşımı olduğunu bildikten sonra problem çözmenin aşamalarını probleme dayalı öğrenmede zaten biliyorduk. Kısa bir tekrar yapabiliriz arkadaşlar. Problemi hissettiniz, belirlediniz, tanımladınız, sınırlandırdınız. Problem durumu ile ilgili bilgiyi topladınız, çözüm ile ilgili kaynakları taradınız ve hipotezler, denenceler geliştirdiniz, çözüm yolları yani. Problemin çözümü için yöntem geliştirdi, veri topladınız, analiz ettiniz, hipotezleri test ettiniz, doğruluklarını onayladınız, uygulama sürecinde çalıştınız, çözüme ulaştınız, uygulama süreci geldi ve daha sonra da arkadaşlar sonuca ulaşmış oldunuz. Araştırma yoluyla öğretim stratejisinin bir takım özellikleri var. Şimdi burada arkadaşlar bakacak olursanız problem çözme, problem çözme arkadaşlar burada araştırma inceleme stratejisinde kullanılabilecek en uygun yöntemdir diyebilirsiniz. Öğrenciler problemin çözümünde sürece aktif olarak katılır ve problem çözme basamaklarını uygulayarak öğrenebilmektedirler. Ki hipo, hipotetik, dedüktif düşünme, yani tüme varım, akıl yürütme yolu demiş olduğumuz e, düşünme, tümden gelim ya da tüme varım akıl yollarının kullanılmasını sağlayan bir yöntemdir diyebiliriz. Şimdi araştırma yoluyla öğretme öğrenme stratejisinin kullandığı durumlarda uygulama ve daha üst düzeyde hedeflerin gerçekleşmesi durumunda, öğrencinin araştırma, inceleme yaparak hedeflerinin ulaşması durumlarında çok etkili olabilmektedir diyebilirsiniz. Etkili kullanım için rehber, bir iki rehber ilkede söyleyecek olursanız öğrencilere araştırmaya başlamadan önce bu stratejinin adımları öğretilmelidir. Öğretmen problemi çözümü için gerekli araç, gereçler, kaynaklar hakkında yol gösterici olmalıdır. Öğrencilerin araştırma becerilerini geliştirmek için kullanılan bu stratejileri daha etkili olabilmesi gereklidir. Öğrencinin problemi anlayabilmesi için gerekli örnekler dikkat çekici, somut olmalı. Öğrencilerin bu süreçte belirli Bu süreçte birbiriyle işbirliği içerisinde olmaları, öğretmen her zaman yol gösterici, rehber bir kişilik ve kimlik olması da önemlidir diyebilirsiniz. Sınıf dışında da yapılması gereken olanaklar verilmeli. Öğretmen her defasında rehber olmalı, öğrenciyi araştırmaya teşvik ederek cesaretlendirmelidir diyoruz. Şimdi üstünlükleri yaparak, yaşayarak öğrendik, bağımsız düşündük, bilimsel düşündük, problem çözme becerisi kazandık. Problem çözme ayrıca bir bilimsel düşünme becerisidir diyebilirsiniz. Sınırlılıklar dediğimizde arkadaşlar boyut itibariyle sınıf mevcudu kalabalık olduğunda zor olabilir. Uzun zaman alabilir, sınıf dışı çalışmalar gerektirebilir. Her konunun öğretimde kullanılamaz, ön koşul öğrenmelerin eksik olduğu durumlarda kullanılabilmektedir e, diyebilirsiniz. Şimdi öğretim yöntemleri demiş olduğumuz boyuta geçiyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar strateji boyutu bitti. Öğretim yöntemleri boyutu başladı. Şimdi öğretim yöntemlerinde şunu bilmekte çok büyük bir fayda var. Öğretim yöntem ve teknikleri e, demiş olduğumuz boyut bir yoldu ki ilk dersimizde belirtmiştik. Öğretim yöntemlerinde e, şöyle bir sıralama yapabilirsiniz. E, öğretim yöntemlerinde anlatım, tartışma, örnek olay, gösterip yaptırma, problem çözme ve bireysel çalışma yöntemlerini anlatacağız. Şimdi anlatım, takrir demiş olduğumuz e, öğretim yöntemine geçmeden önce e, yöntem ve tekniklerin belirlenmesi gereken ilkeler vardır. Şimdi yöntem ve teknikler dersimizde arkadaşlar yöntem demiş olduğumuz boyuta geçtik. Yöntemler. Yöntemlerden bahsedeceğiz. Yöntemlerde biraz önceki söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar bir takım özellikler, durumlar, yani durumlarla isimlendirilir ki bu isimler arkadaşlar belirtecek olduğumuzda tekrar anlatım, tartışma, örnek olay, bunları yazalım isterseniz. Anlatım, anlatım, tartışma, örnek olay, olay arkadaşlar. Hepinizin de aklında olan şeyler gösterip yaptırma, problem çözme, bireysel çalışma, gösterip yaptırma, yaptırma. Bir diğeri problem çözme, problem çözme ve bir diğeri de arkadaşlar bireysel çalışma diyebilirsiniz. Bireysel çalışma. Şimdi burada arkadaşlar öğretim yöntem ve tekniklerin belirlenmesindeki ilkeler de önemlidir arkadaşlar. Öğretim, öğretim yöntem ve tekniklerin belirlenmesinde belirlenmesinde bir takım ilkeler benimsiyoruz biz. İlkeler. Böyle kafamıza göre alıp koymuyoruz. Şimdi bu ilkeleri benimserken bu ilkelerden bahsedelim isterseniz. Öğretim yöntem ve tekniğin belirlenmesindeki ilkeler mi diyoruz. Şimdi hedefleri gerçekleştirmeye uygun yöntem ve teknikler seçmemiz ön koşuldur. En önemli etken hedef ve davranışın düzeyidir. Şimdi strateji, yöntem ve tekniği seçerken öncelikle hedefin hangi alanda kazandırılması gerektiğini bilmek lazım. Şimdi öğrenci özelliklerinin dikkate alınmalı, öğrencinin ilgi ve gereksinimleri hazır bulunuş düzeyi bilinmelidir. Zaman, fiziksel imkanlar, maliyetler, öğrenci grubunun büyüklüğü, öğretmene yatkın ve yöntemi kullanmak için gerekli bilgi beceriye sahip olması, Öğretim yöntemi, öğrenme yaşantılarının tutarlılığı, yöntem ve teknik konunun özelliği ve içerikleri bilginin yapısına her zaman uygun olmak durumundadır diyoruz. Öğrencileri faaliyetlere etkin bir şekilde katılmalarını sağlayıcı olması da bir diğer özelliktir diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada öğrencilerde öğrenmeyi, öğrenme, problem çözme, yaratıcılığı geliştirme gibi becerileri ortaya çıkaracak yöntem ve tekniklerin kullanılmasına her zaman önem vermek gerekir. Bu bahsetmiş olduğumuz şeyler öğretim yöntem ve tekniklerinde e, yöntem ve tekniklerin belirlenmesindeki ilkeler olabilirken bununla birlikte arkadaşlar biz burada artık bilmemiz gereken yöntemleri içerisinde kullanacağımız anlatım yönteminden bahsedeceğiz. Anlatım yöntemi de geçmişte soru kalıbı olarak çıkmış karşımıza çift yıldızlık soru kalıplarından bir tanesi. Anlatım yönteminin diğer adı takrir yöntemi demiş olduğumuz yöntemdir diyoruz. Şimdi takrir yöntemi arkadaşlar, takrir yöntemi <clears throat> den bilgiler vererek dersimize devam edelim. Öğretmen merkezi bir yöntem. Dersin başında öğrenciyi güdülemede, bir konunun açıklanmasında, özetlenmesinde, karmaşık konuları sunumu için gayet güzel, uygun bir yöntemdir diyebilirsiniz. Bu yöntemin üstün yönleri vardır. Tabii bir konuyu ilk defa öğretirken başlangıç noktası olması ve kalabalık sınıflarda ma rahat uygulanabilmesi için içerik hakkında organize bir görüş sağlamak ve görüşü aktarmak için bireylerin ilk defa öğrenmiş olduğu konularda öğretmene güven vermesi konusunda anlatım takrir yöntemi özellidir. Özellikle kullanılır. Peki bununla birlikte arkadaşlar anlatım takrir yöntemi bir takım özellikleri var mıdır? Soru kalıbıdır. Dikkat edin, sorular karşınıza çıkar. Öğre- özellikleri itibariyle öğretmen merkezidir. Aynı, aynı ya da çok sayıda kişiye bilgi aktarılır arkadaşlar. Dinleyenler konuyla ilgili organize görüş kazanır. Öğrencilerde kısa zamanda çok bilgi verilebilmektedir. Öğrencilere dinleme alışkanlığı kazandırılır. Not alma becerileri geliştirilebilir. Bununla birlikte arkadaşlar yine aynı şekilde özellikleri iken üstünlükleri arasında kalabalık bir gruba vermeniz, muhtevayı organize bir görüşle açıklamış olmanız, çalışma yap- yapabilmeleri için gerekli temel materyalleri sunumu ya da yeni bir çalışmaya başlangıç için hep faydalıdır diyoruz. Düzenli bir biçimde sunulacağı için zamanın iyi kullanılması, oturumda sürpriz bir bilgiyle karşılaşılmaması ki öğretmen anlamında bu güven vermesi, uygulaması kolay ve ekonomik olması, bütün bunların hepsi aslında birer, birer üstünlük ve özelliktir diyebilirsiniz. Soyut kavramların açıklanmasında etkili olur. Etkili dinleme, not alma becerileri kazandırılabilir diyoruz. Peki sınırlıklarına bakalım isterseniz. Uzun ve sık tekrar edilen bir anlatım kolayca sıkıcı hale gelebilir. Dinleyicilerin ilgi ve ihtiyaçlarının karşılanıp karşılanamadığı belirlemek güç olabilmektedir. Öğretim sırasında öğrencilerin soru sorma, izin verilmediği için dönütü ortadan kaldırma, eksik iletişime neden olabilmektedir. Ayrıntılı bilgi, iletişim ve anlatımı oldukça zordur. Dinleyiciler çok pasif ne yapabilmektedir arkadaşlar? Olabilmektedir diyebiliyoruz. Peki dinleyicileri tanımak güçleşebilmekte midir? Duygusal Tanımak güçleşir. Duygusal tutumlar ve psikomotor öğrenmeler çok çok ender oluşmaktadır. Aktif olarak da öğrenmeye katılım için yüksek seviyeli bilişsel öğrenme olamaz. Peki düz anlatım yöntemi, yani takrir anlatım yönteminin e, arkadaşlar etkin kullanım için bir takım kılavuzlar olabilir mi? Olabilir tabii ki. Bunlar içerisinde anlatım olabildiğince kısa ve öz olmalı, konuyu iyi düzenlemeli, amaca uygun planlı bir anlatıma yer verilmeli, açıklanan ve yorumlanan bilgi ve görüşler öğrencinin düzey ve durumuna uygun olması gerekmekte. Görsel, işitsel araçlardan faydalanmayı alışkanlık durumuna getirdiğimiz zaman anlatım zaman zaman öteki yöntemlere de başvurarak sürdürülmeli. Örneğin arada bir soru yanıt yöntemi ve küme tartışması işin içine sokulduğunda ilgi daima tazelenir. Öğretmen sesini iyi kullanmalı, tek düzelikten, monotonluktan kurtulmalı. Öğretmen anlatımı başlamadan önce konunun ana çizgilerini sınıfa arz etmeli, yani belirtmeli ve anlatım sırasında zaman dersi, zaman zaman dersi gülmece ile süslemek, ilgi çekici hale getirmek önemli olmakta. Bununla birlikte arkadaşlar öğrenciler not almayı öğrenmeli. Not alma konusunda da teşvik edilmelidir diyoruz. Dersin sonunda ve ders dersin bir sonraki ders için yapılacak durumlardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Öğretmen genel itibariyle kısa yenilemeler, öğrenmede pekiştirici etki sağlayacak bir takım durumlarda öğretim sistemine dahil etmelidir. Öğretmen anlatıma ayrılan süreyi iyi kullanmayı, gereksiz ayrıntılara aşırı derecede girmemelidir diyebilirsiniz. Peki tartışma yöntemi demiş olduğumuz yöntem. Yani ikinci yöntemimize geliyoruz. Tartışma yöntemi bilinmesi gereken temel kalıplardan bir tanesidir. Soru kalıbıdır, çift yıldızdır, soru olarak çıkar. Her zaman da karşımıza çıkacak özellikleri olan bir soru kalıbıdır diyebiliriz. Şimdi tartışmada bir konu, yani öğrencilerin birbiriyle etkileşimleri demiş olduğumuz süreci, süreçten bahsediyoruz. Bir konu üzerinde öğrencileri düşünmeyi yönetmek istiyoruz. İyi anlaşılmayan noktalar var, açıklanmak gereken noktalar var. Bilgileri pekiştirmek amacıyla kullanılan bir yöntem olarak kullanacağımız bu noktada bir konunun kavranması var, bir problemin çözümü, çözüm yolları ararken değerlendirme çalışmalarının yapılması var. Peki tartışma yönteminde bir takım özellikler var. Şimdi özelliklere bakalım bir. Tartışma yöntemi itibariyle arkadaşlar Öğrenci, öğretmen-öğrenci etkileşimi söz konusudur. Öğrencilere geçmiş yaşantılarından örnekler verilmesi için imkan sağlanır. Öğrencilerin bir konu üzerinde kendi düşünmelerini sö sö söylemesi ve yorum yapması sağlanabilir. Analiz, sentez, değerlendirme gücü kazandırılabilmektedir. Bu gibi durumlar arkadaşlar tartışma yönteminin özellikleri arasında görülebilirken bununla birlikte arkadaşlar üstünlükleri demiş olduğumuz şey analiz, analiz etme ve değerlendirme gibi üst düzey beceriler kazandırmak, sosyalleşmesini sağlamak ki altı çizilip önemli bilinmeli. Eleştirel düşünme becerisi kazandırır ve gelişime yardımcı olabilmektedir diyoruz. Şimdi düşünce, düşüncemizi savunma, soru sorma, sorulara hazır cevaplar verme gibi sözel beceriler kazandırılırken etkili dinleme, etkili konuşma becerileri kazanırken demokratik bir anlayış sistemi de kazanırız. Ama bunun yanında sınırlılıklar demiş olduğumuz boyut da vardır. Şimdi sınırlılıkta arkadaşlar öğretmenden yardım almaksızın tartışma yönteminde Karmaşık sorunlar üzerinde düşünebilen ortaöğretim öğrencileri daha uygun olması bir sınırlılıktır. Öğretmen kapsamı iyi bilmelidir, yoksa tartışmanın konu dışına taşması her an gerçekleşebilir. Ön koşul öğrenmeleri eksik olduğunda öğrenci grupları eskisi, etkisi zayıf olur. Uzun zaman alabilmektedir. Baskın öğrenciler diğerlerini gölgeler. Ee, uygulama aşamasında önce öğrenci yeterli hazırlık yapmalı ee, öncesinde. Öğrenci grubun kalabalıklığının sorunu yaşayabilmektedir. Ee, peki tartışma yönteminde etkili kullanmak istiyorsak arkadaşlar zamanı boşa harcamayın, tartışmanın amacını belirleyin, gelişim düzeylerine uygun bir durum oluşturun, tartışılacak konuları bildiği konulardan seçin, öğrencilerin tartışmanın amacına yöneltin, öğrencileri tartışmanın amacını açıklamak, öğrencilere bir yol haritası sağlamak ve onlardan ne beklentiyle ilgili iyi bir fikir vereceğini belirtecektir. Gözden geçirmek, özetlemek, anlamlı ilişkiler kurmak, mizahı kullanmak, öğrencileri teşvik etmek, aktif katılımını sağlamak, her öğrenci konuştuktan sonra yorum yapmaktan kaçınmak, kolaylaştırıcı olmak, sorular için önceden düşünme payı vermek, soruları yazılı olarak sunum şeklinde belirtmek de tartışma yönteminde arkadaşlar belirtilmesi gereken durumlardan bir tanesidir diyebiliriz. Yani rehber kullanımı için ilkeler. Biz burada tartışmada arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken durumlardan bir tanesi münazara. Münazaradan bahsedebiliriz. Şimdi münazarada arkadaşlar iki konuşmacı kümesinin belli bir konu ya da sorun üzerinde kendi varsa yani savlarını karşılıklı olarak savunmasından oluşan bir tartışma türüdür. Şimdi savunulan düşünce ve görüşün kazanılması ya da yitirilmesi söz konusudur ve e, tartışmanın arkadaşlar sonunda bir jürinin kararı e, gerekecektir. Belli bir konunun yanında ve karşısında lehinde ve aleyhinde konuşmak üzere genellikle üçer ya da altışar üyeden oluşan iki ayrı küme oluşturulabilmektedir diyoruz. Bu boyuttan bakacak olursanız arkadaşlar tartışmayı yöneten iki başkan ile üç kişiden oluşan bir yargıç seçiciler kurulu oluşabilmekte. Bu kurulun üzerinden biri kurulun başkanı olur. Toplantı öncesi her iki kümedeki bireyler konuyla ilgili hazırlıkları bitirdikten sonra belirtilen günde kendilerine verilen bir süre içerisinde görüşlerini savunurlar. Karşı kümenin görüşleri çürütmeye çalışmaktadırlar ve bu süreç böylece tamamlanır. Peki ikinci özellik panel demiş olduğumuz olguya geliyoruz arkadaşlar. Tartışma yönteminde panel diyoruz. Panelde de arkadaşlar genellikle üç ile yedi kişiden oluşan küçük bir konuşmacı kümesinin ilgi çekici bir konuyu ya da sorunu büyük bir topluluk önünde öğrenci kümesi arkadaşları olabilir, başka bir grup olabilir, karşısında tartışması amacıyla yaptıkları genel toplantılar. Bu tür yuvarlak masa toplantıları da diyoruz biz buna. Öğretimde eğitsel değer olan bir konu seçildikten sonra, ki eğitsel değer önemlidir, altı çizilmesi gereken durumlardan bir tanesi, değişik öğrencilerin görüşlerini dayandırarak tartışması ve alışkanlığa kavuşturulması önemli bir amacı ne yapar? Hizmet ettiğini gösterir. Şimdi panelde arkadaşlar soru olarak karşımıza çıkabilecek özelliklerden sempozyumda arkadaşlar, sempozyum bir diğer özellikten virgül sempozyum.
Sempozyum. Sempozyumda arkadaşlar öğrenci ya da dinleyici grubu karşısında bilimsel, sanatsal, düşünsel ağırlık taşıyan, bu önemlidir, altı çizilmeli ve soru olarak karşımıza çıkacağını bilmeliyiz. Bilimsel, sanatsal, düşünsel ağırlıklı bir konunun değişik boyutlarının tartışıldığı e, tartışma çeşididir. Sayısı genellikle dördü geçmeyen konuşmacıların önceden hazırladıkları bildirileri sunmalarıyla başlayan durumdur diyoruz. Burada açık oturum demiş olduğumuz şey bir diğer özellik arkadaşlar. Yine onu da yazabiliriz. Açık oturum. Açık oturum. Yine tartışma tekniklerinden bir tanesidir. Ee, güncel sorunların herkesin izleyebileceği biçimde açık ara tartışıldığı bir küçük toplantıdır. Değişik görüşler sunulabilir. Küçük bir öğrenci ya da tartışma grubunun bir başkan yönetiminde sanatsal, düşünsel, siyasal, toplumsal ve içerikli bir konuyu diğer bir öğrenci kitlesi önünde tartışabildiğini görüyoruz. Bir diğer özellik de seminerdir arkadaşlar, tartışma durumlardan bir tanesi. Bir konu üzerinde bilgi alışverişinde bulunmak ya da tartışma yapmak amacıyla düzenlenen toplantıdır diyoruz. Orta öğretim kurumlarında bir öğretmenin ya da üniversitelerde bir öğretim üyesinin yönetimi altında bir takım konu ve sorunlar üzerinde öğrencilerin yaptıkları incelemelerle ilgili olarak rapor hazırlama ve tartışma biçimi olarak da bilinen yürütülen küme çalışmasıdır diyebilirsiniz. Burada görüş geliştirmenin altını çizip ve önemli belirtmek istiyorum. Görüş geliştirmede belirgin çelişkiler ve kutuplaşmış tutumlar içeren konuların öğretiminde öğrencilere görüşler geliştirmek konu amacıyla kullanılan bir tartışma tekniğidir diyebilirsiniz. Şimdi burada beş ayrı kartona büyük harflerle herkesin okuyabileceği büyüklükte kesinlikle katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum ve kesinlikle katılmıyorum şeklinde yazılar yazılır. Şimdi burada arkadaşlar bu yazılar sınıfın duvarlarına asılır. Önerme tahtaya yazılır. Öğrencilerin kendi fikirlerine uygun kartonun altında toplanması istenmektedir diyoruz. Şimdi öğrencilere teker teker söz verilerek tüm sınıfın dinlenmesi sağlanmakta. Öğrencilerden dileyenin bulunduğu yerden başka bir kartonun altına geçebileceği, yeni görüşü değiştirebileceği söylenebilmektedir diyebiliyoruz. Görüş geliştirme için ayrılan on beş yirmi dakikanın bitiminde konunun yeterince tartışıldığı, artık daha farklı görüşler gelmeyeceği düşündüğü de sonlandırılabilir arkadaşlar. Şu doğrudur, şu yanlıştır, bu, e, bu karara varma söz konusu değildir, bunu yapmaktan özenle kaçınılmalıdır şeklinde e, durumlar çok iyi bilinmelidir. Workshop, çalıştay demiş olduğumuz şey arkadaşlar. Uygulamaya dönük grup tekniklerinden biri olan workshop'ta bireyler ortak bir konu üzerinde çalışmaları, değişmeli, düşünmeleri ve öğrenmelerini sağlayan bir durumdur diyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin yıllık planların hazırlanmasında ortak eğitim sorunlarıyla ilgili iş problemlerini araya getiren örnek durumlardır e, diyebiliriz. Briefing'de arkadaşlar bir üst yetkiliye veya kısa öz bilgi, uygun araç ve materyaller kullanılarak bilgiler verme diyebilirsiniz. Bunu askeriyede, emniyet teşkilatında sık sık sıklıkla kullanıldığını görürüz. Örnek olayda ise arkadaşlar, örnek olay demiş olduğumuz yöntem. Burada e, tartışma yöntemlerinden sonra örnek olay yöntemi demiş olduğumuz yöntemden e, bahsedeceğiz. Ancak örnek olay yöntemiyle ilgili olarak arkadaşlar bilinmesi gereken temel durumlardan bir tanesi şu: gerçek yaşamdan alınan ve kurmaca problemlerle öğrenme sürecini desteklemek, bilgiyi yapılandırmak önemlidir diyoruz. Örnek olaya ilişkin giriş cümlemizi kullanıyoruz. Bir sonraki derste örnek olayla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.